Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs'ta Champs'a başlıyoruz. Milli takım kariyeri yapacağız. Yapacağım. Buradan inenin 42 şuradan. Türkiye milli takımından başına geçelim bakalım. Türk milli takıma kariyeri yapacağım. Evet. Buradan oyuncu seç. Tamam. Devam. Şunu şuraya basalım. Şu şekilde kadro bu şekilde. Hazırlık maçlarına atlayalım. Hazırlık maçı. Evet, ilk hazırlık maçımız Gana ile. Ve 0-0 bitti. Real Madrid Süper Kupayı kazanmış. Tamam. İkinci hazırlık maçı öncesi kadromuz bu şekilde. Gelen yıldız. Oo. Maşallah. 6 tane attık. 6 tane atılır mı be? Oha Türkiye. Evet. Yoga kursu takımınıza geliyor ve tüm oyuncularınızın enerjisini mucizevi bir şekilde geri getiriyor. Güzel. Şuradan dur kaptanı. Tamam. İkinci hazırlık maçımız Hollanda ile olacak. 2-1 yenildik. Neyse. Dur. Ha. Evet, bir diğer hazırlık maçımız Mozambik ile. 3-1. At.
Bir diğer hazırlık maçımız İskoçya ile. 2-2 berabere. Diğer hazırlık maçımız Çekya ile. Güzel. Evet, gruplar çekiliyor bakalım. Bakalım gerçekteki gibi bir gruba mı düşeceğiz? F grubundan düştük. Gürcistan. Aha bir dakika dur. Gerçekteki grup düşecek galiba. Portekiz. Vallahi aynı gruba düştük. Gerçekteki aynı gruba düştük. Ama maçlar biraz değişik. İlk maçımız Portekiz, ikinci maçımız Gürcistan, üçüncü maçımız Çekya. Evet, ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk yarı 3-0 gerideyiz. Ferdi kırmızı kart gördü. İkinci yarıdan sonra devam. Ve maalesef ki 3-1 yenildik. 0 puanla başlıyoruz. Avrupa Kupası'na ikinci maçımız Gürcistan ile olacak. Evet, ilk yarı 1-1 berabereyiz. Bakalım ikinci yarı ne olacak? Evet, maç bitti. Yine 10 kişi kalmamıza rağmen 10 kişi kaldık ama 5-2 kazandık. 41. dakikada Salih Özcan oyundan atıldı. Ve Kenan Yıldız da hat-trick yaptı. Şu anda 3. sıradayız. Ve son Avrupa Kupası'nda son grup maçımız.
Çek Cumhuriyeti ile oynayacak. Bakalım. İnşallah yeneceğiz. Bakalım. Evet. Evet, ilk yarı 1-0 öndeyiz. Bakalım ikinci yarı ne olacak? Ve maç 1-1 bitti. Bakalım. Evet, en iyi üçüncülerden çıktık. Son 6'ya yükseldik. Son 6'da Almanya'ya karşılaştık. Şöyle eşleşmeleri kısa bir göstereyim. Ama oynamayacağım. İkinci videoda. İkinci bölümde yani. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.